Gel.
Demir Bey müsait misiniz?
Müsaitim. Buyurun Selin Hanım.
Vedat Bey'in selamı var. Size teşekkür etmek için çiçek almak istedim. Vedat'ın serası geldi aklıma.
Neden o çiçek?
Vedat Bey seçti. Siz anlarmışsınız.
Anladım.
Beni aileme karşı zor durumdan kurtardığın için teşekkürler. Leyla ve Firuze teyzenin yalanlarını bozmadığın için. Babamın sert sözlerine katlandığın için. Otelde kaldığın için. Beni dün eve yetiştirdiğin için. Çok zor bir durumda bana destek oldun. Çok sağ ol. Annemler bugün gidiyor.
Hafta sonu gidecekler sanıyordum.
Ama böylesi daha iyi. <laughs> Herhalde. Daha fazla yalan söyleyip suçluluk duymayacağım. Ama yine de
Benim yüzümden oldu değil mi? Gece beni uyarmaya geldin diye. Çok üzgünüm.
ben de.
Biraz daha kalmaya ikna edemez misin?
Gideceklerini duyunca sevinirsin sanmıştım.
Yalnızca iki gün kaldılar. İkisinde de gördükleri tek şey sorunlar oldu. Bir tek gün bile sıkıntısız geçirebilselerdi içleri rahat ederdi.
Peki ya babam? Onun da içi rahat edecek mi? Konuştun mu?
Benim babam hakkında konuşmayacağız Selin.
E, ama bizimkiler hakkında konuşuyoruz.
Sen seninkileri idare edemiyorsun çünkü.
Senin de nasıl idare ettiğini gördük. Dün Vedat'a bağırıyordun baban arasın diye.
Bu yüzden gittin değil mi Vedat'a? Çiçeği bahane ederek babam hakkında ağzından laf almak için mi?
Ay ne alakası var canım? Benim kafam öyle çalışmıyor bir kere. Ayrıca ondan laf alsam gelip sana niye sorayım?
Nereden bilebilirim Selin? Kafanın nasıl çalıştığını hala çözemedim.
Hı.
Buyurun Azmiye Hanım.
Ay pardon, çok rahatsız ettim ama Dirim Hanım sizinle evinde görüşmek için ısrar ediyor. Eşi evde yokmuş da bugün.
Ay yok artık. Bayağı açıktan.
Tam olarak ne dedi?
Eşi dönmeden değişiklikleri netleştirmek istiyor. Sürpriz yapacakmış.
Öyle söylesenize o zaman Azmiye Hanım. Niye yarım yamalak anlatıyorsunuz?
Aa, pardon.
Bugün öğlen yemek planım var.
Hah, bekleyebilir.
Tamam, dönünce o zaman. Dirim Hanım'ı arayıp uğrayacağımı söyleyin.
Aha, tamam.
Siz de geliyorsunuz Selin Hanım.
E, ama sadece sizi çağırmış. <laughs> Ben, ben hiç rahatsız etmeyeyim. E, tamam anladım.
Haber verdim Demir Bey.
Teşekkürler.
Nereye gidiyor bunlar?
Hı?
Nereye gidiyorlar?
Dirim Hanım'a.
Ben neden geliyorum anlamıyorum ki. Sen daha iyi anlaşıyorsun zaten. Ha, neydi? Kendimi size teslim ediyorum Demir Bey.
Müşterilerimizin istekleriyle dalga geçmeyecek kadar profesyonel davranabileceğinizi düşünüyorum Selin Hanım.
Dirim Hanım'ın istekleri pek de iş çerçevesine uymuyor sanki.
Dirim Hanım sadık bir müşterimiz. Aramızdaki iletişimi yönetmek de benim işim.
Ha, gönlünü hoş tutup sana ısınmasına izin vereceksin.
Abartıyorsun Selin. Kadının öyle bir tavrı yok. Ne oldu Selin?
Ya ben hiç hazırlıklı değilim ki. Dirim Hanım'la en son ne konuştunuz, biz en son ne yapmıştık? Kafamda hiç net değil. Bir soru sorsa cevap veremeyeceğim.
Allah'tan çalışmalarımızı yanımda getirdim. Yolda bakarız.
Yalnızlıkta konuyu bilen benim, sorgusuzca yine seven benim, zamansızca karşımda hayalin, rica etsem lütfen gider misin? Durmak yoktu aşkta, inanmışım Yalancıya kalbim senle durdu. Hepsi boşlukmuş oysa. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. E anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. E anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. Anlatsam anlamazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.